Vallahi siz bir yalancısınız. Hem kayyumcu, hem talancı, hem de yalancısınız. Bakın ben, ben bana bağırmayın, bana bağırmayın. Dönüp diyecek ki cephane var.
Sayın milletvekilleri,
Dönüp diyecek silah var.
sayın milletvekilleri, Sayın Hatip, Sayın Sakık, lütfen sizi temiz bir dile davet ediyorum.
Bağırmayın, bağırmayın. Bakın,
Lütfen konuşmanızı tamamlayın. Söyledim.
bağırmayın. Başkan lütfen gel.
Sayın Sakık, ses açık. Lütfen siz konuşmaya devam edin.
Size ne söyleyeyim? Gelip burada, bakın ben belediye başkanlığı yaptım. Benim yerime de kayyum atandı. Kayyum atandığında başbakan dönüp diyor ki İçişleri Bakanı'na, o kentte huzur var. Ne çatışma var, ne silah var ve büyük bir hizmet var. Ama siz çıkıp diyorsunuz ki cephanelik var, bilmem ne var. Bunun adı yalan değil de nedir? Siz kayyumsunuz değil mi? Şırnak'ta hem Şırnak Belediyesi'ni üç beldeden dört yerden maaş alıyorsun. Sen onun için tabii çıkıp kayyumu savunacaksın. Sen belediyenin bütün imkanlarını alıp orada peşkeş çekeceksin.
Sayın Sakık, Sayın Sakık lütfen genel kurula hitap edin.
Gelip buralarda yalan söyleyeceksiniz.
Sayın Sakık lütfen genel kurula hitap edin.
Ben arkadaşım, ben evet belediye başkanlığı yaptım. Bir tek insan çıksın. Kentte huzursuzluk, kentte yolsuzluk veyahut da bizim bütün belediye başkanlarımızla ilgili bir tek tane akçeli işlerle ilgili bir işlem varsa şu an vekilliği bırakırım. Ama bunların hiçbiri yok. Peki bu son üç kayyumda Allah aşkına hangi belediyede araçları gönder?
Teşekkür ediyoruz Sayın Sakık. Sayın Sakık teşekkür ediyoruz.
Sayın Hatip'e ve A K P grubuna Esenyurt Belediyesi üzerinden yapılan tartışmalar üzerine birkaç noktayı tekraren hatırlatmak isterim. Bir, Ahmet Özer Başkanımız hakkındaki iddiaların en önemlisi iki bin on beş yılında Remzi Kartal'la yaptığı on beş görüşme. Ama o sırada onunla yemek yiyen ve ben bilim adamı kimliğimle yemek yiyordum diyen sizin vekilleriniz var. Dolayısıyla öyle bir delil delil olamaz. Geçin onu. Artı, İmralı'da Öcalan'la görüşmeler sırasında, sizin kurduğunuz masada görüşmeler sırasında Öcalan akademisyen olarak yararlanabilirsiniz diyor, adı geçiyor. Hepsi bu.
Para transfer ediyorsunuz, kızına gönderilen para trafiği. Ve okuyun, tutukluluğa itirazın mahkemedeki nasıl değerlendirildiğini okuyun. Mahkeme diyor ki delillerin diyor örgütsel faaliyete yetmeyeceği anlaşılmakla birlikte diyor. Tek başına gizli tanığın da karara esas oluşturamayacağı da bilinmekle beraber diyor. Yani benim gibi konuşuyor. Yine de diyor tutukluluğun devamına. Niye? Çünkü kayyum atamak lazım. Niye? Çünkü Esenyurt'un rantına çökmek lazım. Değerli arkadaşlar, burada hukuk yok. Burada adalet yok. Burada delil yok. Burada gerçek bir iddianame yok. Gerçek bir yargılama yok. Burada ne var? Fiilen Esenyurt'ta belediye başkanının belediye başkanlığı koltuğuna çökme var. Milli iradeye, halkın iradesine gasp etme var. Dolayısıyla mevcut konuları teker teker tartışırsak yanlışlardan kurtulmuş oluruz. Remzi Kartal'la yemek yiyen gelip burada oturacak, ben bilim adamı olarak oturdum diyecek. O sırada zaten bilim adamı olan bir sosyoloji profesörü olan Ahmet Özer'in adı geçti diye, telefonda görüştü diye on yıl sonra hatırlayacaksınız. Belediye başkanlığı koltuğundan edeceksiniz. Buna da adalet diyeceksiniz, öyle mi?
Sayın Başkanım, öncelikle şunu ifade ediyorum. Bizi yalancılıkla yalancılıkla suçlamak kimsenin kimsenin hakkı da değil, haddi de değil. Birincisi o. İkincisi, bakın Sırrı Bey'in kendi kendi gerekçesinde diyor ki, bakın cümleye bakın, bakın. Diyor ki sadece Mardin'de diyor bir önceki vali kayyum döneminde. Sayın Başkan, biz hiç konuşamadık. Bakın biz sizi dinliyoruz burada. Sizin sizin demokratik zihniyetiniz bu mu?
Sayın Bedirhanoğlu genel... Sayın milletvekilleri, Hatip'i lütfen dinleyin.
Bakın
Varsa sataşma tekrar söz isterseniz lütfen dinleyin.
Sayın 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 Başkanım, bakın diyor ki sadece Mardin'de bir önceki vali kayyum dahil bütün yönetim mekanizması yolsuzluk ve hırsızlık dolayısıyla tutuklanmış ve dava konusu olmuştur diyor.
Sayın Hatip lütfen siz de genel kurula hitap edin.
Sizin ifadeniz. Demek ki biz hukuku işletiyoruz. Yanlış yapan kim varsa, yanlış yapan birileri varsa, bizim atamış olduğumuz birileri de olsa hukukun gereği gerektiği gibi yapılıyor. Bakın ranttan bahsediyorsunuz. yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmi dört yılında yine ben bu kürsüde konuşma yapıyorum. Yine partiniz tarafından verilmiş bir grup önerisi var. Bitlis'te arsa satışlarından bahsediyorsunuz. Diyorsunuz ki yolsuzluk yapılıyor. Peki şimdi size soruyorum. Tatvan Belediyesi zorluya zorluya bir belediye alabildiniz Bitlis'te. Hamdolsun on üç belediyenin onunu biz aldık. Bir belediye sizde var. Ve, ve Sırrı Bey bir saniye, bir saniye, bir saniye. O önergede dediniz ki, o önergede dediniz ki Bitlis'te arsa satışları yapılıyor dediniz. Usulsüz bir şekilde. Şimdi size soruyorum. Tatvan Belediyesi sizde. Şu an cari olarak ilanda yüz doksan dört tane arsa satışı ilanı var. Bu yolsuzluk değil mi peki? Bunun cevabını kim verecek?
O da arsa satışı.
Sayın Bedirhanoğlu teşekkür ediyoruz. Sayın Bedirhanoğlu teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, müfterisin. Neden biliyor musun? Burada geliyorsun, herhangi bir gerçeklik üzerinden konuşmuyorsun. Tamamen halkı aldatmaya, kandırmaya, yanıltmaya çalışıyorsun. Ortada kayyum gerçekliği var. Kayyum talandır, kayyum soygundur, kayyum hırsızlıktır, kayyum darbedir. Bu kürsüden kayyumu savunmak zaten başlı başına kabul edilebilir bir şey değildir. Ama kabahat sende değil, seni vekil yapan da, bir kayyumu vekil yapan da kabahat. Seçme seçilme hakkına, demokrasi hakkına saygı göstermeyen de kabahat. Çünkü kayyum faşizmdir. Faşizmdir. Bunu kabul edin. Gelelim, gelelim yalanlarınıza. Gelelim yalanlarınıza. Sürekli olarak yok dağa para gitti, yok o para, oraya para gitti. Ya bir tane belge getirin buraya. Ya bir gün bir belge getirin buraya. Allah için bir belge getirin buraya. Bir gün söylediğiniz şeyi kalkın, kanıtlayın. Ya bir tane mahkeme kararı getirin. Ya burada yalandan battık, doyduk yalana. Bir tane elinizde belge yok. Hep yalan, hep iftira, hep aynı şeyle bu çarkı çevirmeye çalışıyorsunuz. Bu çark dönmez. Çünkü bu darbe mekaniğidir, darbe çarkıdır. Bunun içinde bu ülkeyi çürüttünüz, çürüttünüz. Halkın seçme ve seçilme hakkını yok sayan bir anlayışla burada böyle yola devam edilmez. Size bunu anlatıyoruz. Ya neden kayyum atandığını bile bilmiyorsun. Sen neden kayyum atandığını bile bilmiyorsun. Kalkıyorsun, bakıyorsun yalanın tutmadı. Bitlis'ten örnek veriyorsun. Bitlis'te yapılan, Tatvan'da yapılan işin hukuksuz bir tarafı yok. Zaten olsa
Sayın Temelli teşekkür ediyoruz. Sayın Sayın Temelli teşekkür ediyoruz. Sayın Sayın Temel Sayın Te, karşılıklı lütfen konuşmayın. Sayın Temelli, sataşmadan hiç kimsenin ek süresini kullandırmadım.
Sayın Temelli teşekkür ediyoruz. Buyurun. Sayın Milletvekili, Grup Başkan Vekilinize söz verdim lütfen. Buyurun Sayın Zengin. Sayın Milletvekili, Sayın Milletvekilleri, Grup Başkan Vekiline söz verdim. Lütfen sükuneti sağlayalım.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Şimdi enteresan bir tablo ortaya çıkıyor. DEM grubunun grup başkan vekili kürsüye geliyor. Bizim hatibimizi konuşturmayan hanımefendiler ciyak ciyak bağırarak kendi başkanlarını da konuşturmuyorlar. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey olmaz. Şimdi burada, ha bravo, devam devam, tam gaz. Alışmışsınız. Alışmışsınız. Devam devam. Çığlık çığlığa. Devam ediniz.
Sayın Milletvekilleri lütfen, Sayın Milletvekilleri lütfen, lütfen.
Devam ediniz. Devam ediniz.
Buyurun Sayın Zengin.
Valla kendimi duyabilirsem buyuracağım. Kendimi duyabilirsem buyuracağım. Sayın Başkanım, şimdi kürsüde, kürsüdeki hatibin süresini bağırarak yok eden bir anlayış var. Aynen şu anda olduğu gibi. Şunu bilmeliler, kendi partilerinde kim, nerede, nasıl milletvekili olduğuna karar veriyor bilmiyorum ama
Tamamlayın Sayın Zengin.
hatibimiz ve Cumhurbaşkanımız karar veriyor. Kendilerine kimler karar veriyor bilmiyorum. Ama şu çığlıklara bakarsak kendi gruplarında bir dahli yok. Onlar başka bir yerden herhalde karar alıyorlar. Böyle bir şey olmaz. Yani her dakika, her dakika hukuk lafını söyleyeceksiniz. Daha şu kürsüde bile konuşurken hukuka riayet etmeyeceksiniz. O yüzden ben kendilerini söylediklerini yapmaya davet ediyorum. Belediyeler de böyle. Söylenenle icraat arasında muazzam bir uçurum vardır. Kayyumun gelme sebebi de hakikatin kendisinin böyle olmasından kaynaklıdır. Bir kez daha altını çiziyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Milletvekilleri, oylama öncesi Cumhuriyet Halk Partisi grubunun bir yoklama talebi var. Sayın Emir, Sayın Kaya, Sayın Tanal, Sayın Özçağdaş, Sayın Sarıgül, Sayın Özcan, Sayın Timise Ersever, Sayın Güneşhan, Sayın Özcan, Sayın Sümer, Sayın Bilici, Sayın Emre, Sayın Çan, Sayın Zeybek, Sayın Coşar, Sayın Bingöl, Sayın Ertuğrul, Sayın İlhan, Sayın Arslan, Sayın Öneş Derici.